Görüyoruz ya. Kör değiliz ya.
Bir programda söyle onları. Ne olacak?
Ya.
Sırala.
Yapsın abi yani.
Yok.
Alalım mı hocam size?
Tabii ki geçelim, geçelim.
Şöyle dönelim.
2 hafta önce çıkmayı garantilemiştik. Şimdi şampiyon olmayı garantiledik. Geriye kalan 4 hafta var. Bizim tabii ki 2 maçımız var. Şu an en son maçta taraftarımızla birlikte son galibiyetle şehir zaten çok güzel bir kutlama yaptı. Biz de çok güzel tebrikler aldık bu anlamda. Keyifliydi. Şehrin buna ihtiyacı vardı. Bence 11 yıl sonra gelen bu şampiyonluğun Samsun şehrine katacağı çok şey var. Ve süreçte tabii ki maçlarımız devam ediyor. Hep söylediğim bir şey var. Biz en yüksek puanı toplamak istiyoruz. Son kalan maçları kazanmak. Çünkü futbolda da hep şuna inanan biriyim. Daha önce bunun sıkıntısını yaşadım ben. Bazı takımlar bir başarı elde ettikten sonra ligle ilgili düşünceleri geri planda oluyor ve kaybetmeye başlıyorlar. Biz burada, bizim tabii Denizlispor belki bu anlamda düştü ama Bodrumspor maçı da var bizim. Çünkü playoff'u ilgilendiriyor. Bizim için son maçları kazanmak ve en yüksek puanı toplamak hedefindeyiz tabii ki. Şimdi ilk hedefimiz tabii ki Samsunspor'la 100. yılda şampiyon olmaktı, Süper Lig'e çıkmaktı. Bu kupayı hak eden taraftarımıza getirmekti. Bunu başardık. Ama şu an burayla ilgili ki başarıyı tamamladık ama önümüzde çok önemli başarılar elde edeceğimiz yıllar var. Süper Lig'de tabii ki bir anda olacak bir şey değil. Sabırlı bir şekilde. İlk sene dedik ilk 10 planımız var. İlk 10 sonra yavaş yavaş bu kademeli olarak yükselteceğiz. Doğru planlama, hedef yavaş yavaş Avrupa'ya yakalama. Zaten çok değerli başkanımızın vizyonunu biliyorsunuz hepiniz, söylememize gerek yok. Ve Samsunspor markasını Avrupa'da da tanıtmak bu çok değerli olacaktır. Ama buna sabıra ihtiyaç var ve taraftarlarımızın şu an Süper Lig'e çıkacağız. Onların desteklerini çok çok ihtiyacımız var. Belki bu doluluğu her maçta yaparsak gerçekten Süper Lig'de de çok keyifli maçlar oynanacaktır ve Samsunspor her takım için çok zor bir deplasman olacaktır. Şimdi aslında bir yukarıya doğru bir yavaş yavaş yakaladığımız bir ivmeden sonra başkanımızla bir, bir buçuk aydır zaten toplantılar yapıyoruz icra kurulumuzla beraber. Artık belki çok erken olması avantaj oldu bizim için. Sadece şöyle bir şey var. Şu 7'sinde bir mutluluğumuzu beraber yaşayalım, tekrar kupayı alalım. Onu da bu keyfini sürelim ama bu arada biz planlamamız doğrultusunda hem kendi kadro mühendisliğimizi yapma konusunda yavaş yavaş başladık çalışmaya. Tabii ki lige çıktıktan sonra transfer de gelecek tabii ki. Kadromuzla ilgili planlamama da yapacağız. Ama süreçte zaten bunları öğreneceksiniz. Bizim amacımız evet transferler tabii ki olacak ama buraya Samsunspor'a değer katacak ve gelip son durağı olmayacak. Bizimle beraber çıkış yakalayacak ve buradan transfer yapacak.
Akademimizdeki oyuncuları değerli hissettirecek, onları da zaman zaman kadromuzda değerlendireceğimiz komple bir Samsunspor takımı olacak. Ama bu tabii ki yavaş yavaş başladı. Sadece erken olmasından dolayı herkesin bu anlamda böyle hep haber beklentisi var. Biz doğru planlamayla başkanımızla, icra kurulumuzla bunu yapıyoruz. Önümüzdeki sürece bunlarla ilgili zaten bilgi alırsınız. Evet. Samsunspor şimdi Süper Lig'de. Şu an baktığınızda Yunus gibi, Muhammed gibi, Polat gibi 3 tane oyuncumuz var bizim. Süreçte tabii yine akademimizden gelen oyuncular da belki hemen bir senede olmayacak ama 2-3 seneye bölündüğünde oynama şansları bulacaklar. Akademideki oyuncularımızın da gelişmesi önemli. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. Her akademiden olan oyuncu da oynayacak değil. Hak eden, adaptasyonu çabuk geçen, yetenekli ve bizimle beraber çıkış yakalayacak, orada çok değerli eğitimden sonra gelecek oyuncuları değerlendireceğiz. Çok sabit bir fikirli değilim formasyon anlamında ki geldiğimde önce 4-3-3 formasyonuyla başlamıştık. Takımımızın hangi oyuncularla çok güçlü hale gelebiliriz, hangi formasyon bize çok daha güç katar hedefe giderken bununla ilgili plan yaptığımızda evet üçlünün daha uygun olduğunu düşünmüştük ve o oyuncular tarafından benimsenerek sürekli gelişen bir oyun sistemimiz oldu ama bu formasyonun maç içerisinde evrilmesi, farklı formasyonu hücumda ve savunmada evrilme gibi aslında modern futbolda bunlar yapılıyor, uygulanıyor. Biz bunu çok iyi bir şekilde uyguladık. Önümüzdeki sezonda tabii ki 2-3 formasyon üzerinden planlarımızı yapacağız. Oyuncularımızı buna adapte edeceğiz. Ya ben bu formasyonu bilmem çok yeterli değil. Önemli olan oyunculara aktarmam ve yaptırabilmem çok önemli. Bununla ilgili donanımımızın iyi olduğunu düşünüyorum ama bu çok çalışmak, çalışmak, çalışmak her zaman söylüyorum. Sahada çalışmak, analizler yapmak, oyuncuları geliştirmek en büyük özelliklerimizden biri. Bunlar yine gerçekleşecek tabii ki. Ha, tamam.
Şampiyon takımı komple.
Tamam, şöyle yapayım ben.
Yani.
Girersek daha iyi olacak. Neresi kadar atayım ben?
Aynen, tamam. Şöyle.
Alkışlayın. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Oo, çak bakayım. Oo, bravo. Oh, oh, tamam. Oh, aferin sana. Tamam, sen de vur. Aferin bakayım. Oo, bir daha. Oh. Tamam mı? Bir daha vur, vur, vur. Nereden?